Merhaba arkadaşlar, hepiniz satranç dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde Alekhine'in silahı olarak da bilinen Alekhine üçlemesi nedir? Bunu örnek bir oyun üzerinde inceleyeceğiz. Bu örnek oyun Alexander Alekhine'den gelecek. dördüncü Dünya Şampiyonu Alekhine beyaz renklerle, güçlü rakibi Aron Nimzowitsch ise siyah renklerle oynayacak. Hemen maçın hamlelerine geçelim. Alekhine oyuna E dört ile başlıyor. Alexander Alekhine kariyeri boyunca birçok açılışı ve savunmayı denemiş bir ustadır. Çok sık tercih edilmeyen devam yollarını da kullan- kullanmıştır. Amacı ise rakibine her hamlede sorun çıkartmaktır. Bu sloganla Alexander Alekhine birçok açılışı, birçok devam yolunu denemiş bir oyuncu, denemiş bir satranç ustasıdır. Oyuna E dört ile başladı. Siyahlar Nimzowitsch E altı Fransız savunması ile cevap veriyor. Tabii ki merkezi alan D dört hamlesi Alekhine'den geliyor. D beş zaten Fransız savunmasının hazırlık hamlesi D beş içinde merkeze ilk saldırı gelmiş oldu. Fransız savunmasını biz sizlerle daha önceden çalışmıştık. Burada birçok devam yolu var. İlerleme devam yolu, değişim devam yolu, Tarrasch devam yolu ve oyundaki Winawer devam yolu. Alekhine bunu tercih etmiş. Winawer devam yoluna da Rubinstein devam yolu, klasik devam yolu veya Winawer'ın ana devam yolu oynanabilir. Hangisi daha doğru olduğunu bilemeyiz. Bilseydik onu oynardık. Olasılıklar fazla olduğu için hangi devam yolunun daha iyi olduğunu bilemiyoruz. Ama yıllarca tecrübe edilen, e, tecrübe edilen, e, oyunlar, e, sayesinde aşağı yukarı hangisinin daha etkili olduğunu öngörebiliyoruz. Tabii ki açılış size oyunu kazandırmaz. Sadece daha iyi bir oyun ortası konumuna ulaştırır arkadaşlar. Beyazlar Alekhine E beş yapmış ana devam yolu, C beş ana devam yolu. Bu şekilde bir merkez kontrolüne sahip ise rakibiniz, o merkez yapısını yine bir piyonla parçalamanız gerekiyor. C beş ya da F altı hamleleri ilk akla gelen hamleler. F altı hamlesi birazcık zor. Şahın konumunu riske attığı için, ama C beş gayet tabii uygulanabilir. Kanat piyonu zaten o amaçla kullanılmaktadır. Burada aslında en çok tercih edilen devam yolu A üç. Ama dedim, dediğim gibi sizlere Alexander Alekhine çok bilinmeyen, çok kullanılmayan devam yollarını da, e, tercih ediyor. Burada fil D ikiyi tercih etmiş. Öğretmenim D dört piyonunu vezir koruyordu, vezirin önünü kapattı diyebilirsiniz. Fakat burada D dördü aldığınız zaman arkadaşlar Beyazlar at B beş ile kolayca D dördü geri alabilecek. Şimdi burada fili istiyor ve D dördü korumaya çalışırsa da at F üç hamlesiyle baskısını arttırıp D dördü kolayca alabilecek. Bu yüzden o D dört aslında dolaylı yoldan korunuyor diyebiliriz. Nimzowitsch at E yedi ile gelişim yapmış ve Alexander Alekhine at B beş hamlesini tercih etmiş. Aslında temel amacı at D altıya ulaşmak değil. At D altı da güçlü bir olanak. Buradaki temel amaç C üç, C piyonunu C üçe getirerek piyon zincirini güçlendirmek. Çünkü merkez yapısını korumak istiyor Alekhine, merkezdeki üstünlüğünü sürdürebilmek için. At B beş, fil D iki aldığında çünkü şah çekti. Vezir D iki aldık. Tam zamanında rok yaptı ve C üç ile devam etti. Burada, burada siyahların at C altı ve daha sonra at F beş ile D dörtteki piyona baskısını arttırması gerekirdi. Fransız savunmasında biliyorsunuz Vezir B altı hamlesi de var. Vezir B altı hamlesi de D dört olan baskıya önemli bir katkı sağlıyordu. Fakat Nimzowitsch B altı ile devam etme kararı almış. Hatırlarsanız Fransız savunmasında gelişim problemi yaşayan taş C sekizdeki fildi. Bu gelişim problemini çözmek adına B altıyı erkenden oynamış. Ama bakın o filin oyuna girmesi teknik açıdan başka sorunlar doğuracak. Alexander Alekhine F dört oynamış. Tam da Fransız savunmasına karşı sizlere anlattığım gibi beyazlar da F beş ile şah kanadına atak yapmayı planlar. F dört hamlesi aynı zamanda E beşteki güçlü piyonu destekleyen başka bir piyon hamlesi oluyor. Nimzowitsch kötü filini A altıya geliştirmiş. Beyazlar da atı korumada olduğu için fil tarafından at F üç ile gelişimine devam etmiş. Nimzowitsch vezir D yedi ile güçlü atı yok etmek, yerinden etmek istiyor. Fakat Alekhine diyor ki atımı almak istiyorsan A dört hamlesi yapıyorum. Alırsan şöyle olacak arkadaşlar, alırsa ben de fil ile alacağım ve ilerleyen hamlelerde A beş ile A dikeyinde bir baskı oluşturacağım diyor. Bu yüzden A dört hamlesi tam zamanında desteğe geliyor. Nimzowitsch son gelişmemiş atını da oyuna çıkıyor. Fakat açılış bitti. Açılış bitti. Ama oyun ortası konumuna baktığımızda beyazların ciddi bir alan üstünlüğü olduğunu görüyoruz. Ve burada yaptığı, Alekhine'in burada yaptığı B dört hamlesi ile de üstünlüğünü vezir kanadında arttıracağını göreceğiz. Normalde Fransız savunmasında vezir kanadından baskı kurması gereken taraf siyahlardır. Ama oyunun rengi birkaç dikkatsiz hamle yüzünden değişti arkadaşlar. Burada B dörtten sonra C beş tehdit altında C B dört almış Nimzowitsch. Alekhine tabii ki C B dört cevabı veriyor ve fil geri gidiyor. Çünkü filin buradaki işlevi artık anlamını kaybetti. Zaten ilerleyen hamlelerde Beyazlar at D altı oynayarak fillerin değişimine girecek ve tüm oyununu C dikeyinin üzerine kuracak. Yine de Alekhine at D altı geliyor. Bu filin oyundan çıkmasını önemsiyor. Çünkü o fil oyundan çıktığı zaman C altı ve A altı karelerinin kontrolü kaybolacak. O karelerinin kontrolünün kaybolması bakın beyazlara nasıl bir üstünlük sağlayacak. Nimzowitsch burada F beş ile cevap vermiş. F beşe A beş çok etkili hamle. Amaç A altı ile alan üstünlüğünü daha da arttırmak. Burada B A beş alsaydı Nimzowitsch, Alekhine diyor ki B A beş alsaydı düşündüğünüz gibi B A beş almayacağım, B beş oynayacağım, atı kovacağım, at kaçtığı zaman da A beşi kale ile alacağım diyor. Amacım ise A yedide yalnız kalmış piyona saldırı başlatmak. Fili çıkacak, fili çıkacak, rok yapacak, kaleleri çiftleyecek ve A yediye ciddi bir baskı üretecek. Siyahlar at C sekiz gelerek D altıdaki güçlü attan kurtulmak istiyor. Biliyorsunuz rakibin güçlenen taşlarını ya yok etmeliyiz ya da yerinden etmeliyiz. Yoksa o güçlü taşlar e, bizim konumumuza baskı üretir, sorunlar çıkartır. Bazı taşlarımızın hareket özgürlüğünü kısıtlar. Alekhine atı değişmek zorunda kalacak ama diyor ki oyundan ben fili çıkartmalıyım diyor. Çünkü sonrasında A altı yapacağım ve sonrasında C dikeyini ele geçireceğim diyor. C dikeyini ele geçirirken yapacağı uygulama Alekhine'in üçlemesi, Alekhine'in silahı diye adlandırılıyor arkadaşlar. Şimdi göreceğiz. Burada Alekhine diyor ki A altı yapıp vezire saldırdım. Vezir E yedi gelip B dördüme saldırsaydı güzel bir taktik hazırlamıştım diyor. Fil B beş gelecektim. B dördü korumayacaktım. Ata saldırdığım için B dördü atla almalı, alacaksa eğer. Ama atı aldığı zaman kale B birden sonra bir sürpriz var. At düşüyor arkadaşlar. Siyahların atına gelen ikinci saldırıyı siyahlar engelleyemiyor, koruyamıyor, atını da kaçamıyor. Rakibinizin böylesi saldırılarına tuzaklı yollarla savunma kurmanız size önemli bir fırsat verebilir. Rakibinize her fırsatta denemeli, her fırsatta yoklamalısınız. Belki hata yapar, belki dikkatsiz oynar diye. Zaten fil, fil B beş hamlesi etkili bir hamle. Filinin çıkması lazımdı Alekhine'in oyuna. Ata da saldırıyor. Fil de iyi yer tutuyor. Evet, oyunda vezir F yedi geliyor. Vezir E yedi yerine fil B beş ata saldırı. At sekiz E yedi ile at atı koruyor. Aynı zamanda C sekiz kare, karesini kalelere bırakıyor. Çünkü oyun C diki üzerine kurulu olacak. Rok H altı hamlesi oynanmış çünkü at G beş rahatsız edici olabilirdi. Vezir G altıda e, tutabilirdi. Tabi Alekhine hemen at G beş gelmemiş çünkü vezir G altıdan sonra H altı ile zaten atı kovacak. Ama at G beş tehdidi ile e, devam etmek istememiş Nimzowitsch. Şimdi tüm dikkatini iki tarafta C diki üzerine verecek. Neden C dikiyi? Çünkü C dikiyi üzerinde iki tarafında hiç piyonu yok. Piyon olmayan dikeyler kaleler için değerli dikeylerdi. Çünkü kaleler piyonların olmadığı dikeylerde gücünü büyük oranda gösterebiliyordu arkadaşlar. Beyazlar Alekhine hemen kale F C bir gelmiş. Siyahlar kale F C sekiz ile karşılık vermiş ve kale C iki klasik kale çiftlemesi başlıyor. Bakın kale çiftlemesini biliyorsunuz hepiniz. Siyahlarda vezir E sekiz gelmiş. Yavaş yavaş C altı üzerindeki baskıyı korumak için o da savunma düzenini, dizilimini kurmaya çalışıyor. Burada oyundaki hamle kale A C bir ile kale çiftlemesi yapmak. Fakat birazdan da göreceğiniz üzere üçleme, üçleme iki kale ve vezirin aynı dikey üzerinde işbirliği kurmasıdır arkadaşlar. Ve bu işbirliğinde vezir güçlü karakter olduğu için, güçlü taş olduğu için en önde değil, mümkünse en arkada durmalıdır. Eğer Alekhine C dikeyi üzerinde bir üçleme yapmak istiyorsa aslında vezirin yeri burası, bu kalenin de yeri C üç olmalı. Doğru mu? Dolayısıyla burada kale C bir gelmek yerine Alekhine maçtan sonra diyor ki niye ben kale C bir geldim ki diyor. Kale A üç gelseydim, kale A üç gelseydim siyahlar da benzer şekilde savunma amaçlı kale çiftlemesi yapacak. Kale A C üç gelirdim. Siyahlar kale A C sekiz geldiğinde vezir C bir gelerek üçlememi yapar, saldırıma bakardım diyor arkadaşlar. Maçtan sonra bu değerlendirmeyi yapıyor ama maçta kale A C bir oynuyor. Önce çiftleme yapıyor. Siyahlar kale A B sekiz oynamış. Kale A B sekizin amacı olur da fil hareket ederse B beş tepkisini vermek. Tabii fil oradan henüz hareket etmeyecek. İlerleyen hamlelerde o hamleyi kullanacak, o fırsatı kullanacak. Vezir E üç gelmiş. Şimdi Alekhine gecikmeli de olsa üçlemeye gidecek. Vezirini en arkaya götürmek istiyor. Çünkü veziri öne götürdüğünüz anda saldırı gücünüz yok olur. Veziri önden veremezsiniz. Biliyorsunuz taş değişimine girerken en önce en önce değersiz taşlar taş değişimine girer. Aksi takdirde puan kaybı yaşarsınız, taş kaybı yaşarsınız. Kale C yedi gelmiş. Kale C üç, vezir D yedi, kale bir C iki, kale B, şah F sekiz. Birazdan evet vezir C bir üçleme oluştu ve kale B C sekiz. Evet. Bu dizilimin adına Alekhine'in silahı ya da Alekhine üçlemesi deniyor. Tekrar söylüyorum. Üçlemede vezirin doğru yeri en arkasıdır. İkinci e, idare ede- edebilir dediğimiz noktası ise ortasıdır. Ama en kötü olacağı yer en önde olmasıdır. En öndeyken pek bir işlevi olmaz üçlemenin. En çok işlevi olan dizilim vezirin en arkada olduğu dizilimdir. Şimdi burada siyahların taşlarında bir hareketsizlik görüyoruz.
Çünkü at açmazda olduğu için oynayamaz. At atı koruduğu için oynayamaz. Kale zaten gidecek yeri yok. Arkadaki kale de C altıyı koruduğu için oynayamaz. Burada piyonlar da oynayamıyor. Bakın tık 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 tık. Sadece bu ikisinin birkaç hamlesi var ama onlar da birkaç hamle sonra tükenecek. Yani burada aslında Zugzwang'dan bahsedebiliriz. Sizlerle daha önceki derslerde Zugzwang konusunu işlemiştik. Hamle sıkışması olduğundan bahsetmiştik ve daha çok oyun sonu konumun, konumlarında, oyun sonu bölümünde harekete geçen bir motif olduğundan söz etmiştik. Fakat karşınızdaki oyun ortası konumunda da Zugzwang'ın işlendiğini göreceğiz. Heyecan verici bir an beyazlar için. Beyazlar C altıdaki baskıyı nasıl arttırabilirim diyor. Son kalan F üç atını bu saldırıya dahil edemeyeceğini görüyor ama fil A dört oynayarak B beş ile nazikçe buradaki açmazdan da, yani C dikinde de açmaz var. Bu çaprazda da açmaz var. C dikindeki açmazdan kaleyi almayı planlıyor. Siyahlar tam bu sırada B beş oynayarak zaman kazanmak adına piyonunu feda ediyor. Alekhine bu piyonu tabi alarak C altıya saldırısına devam ediyor ve şah E sekiz, fil A dörde de tam zamanında şah D sekiz. Şah D sekizin amacı ne? C'deki kaleye bir koruma daha getirerek C dikindeki açmazı yok etti. Böylece B beşi e, engelledi. Beyazlar B beş oynarsa siyahlar basitçe atını kaçar. Bir sorun yok. Fakat buradaki sorun şimdi başladı. Çünkü siyahların şahı da artık oynayamıyor. Kaleleri oynayamıyor, atları oynayamıyor. Vezirinin e, oynaması da mümkün değil. Çünkü vezir E sekiz oynarsa C yedi boşta kalacak. Vezir de C yediyi korumalı. Vezir de oynamıyor. Bakın hiçbir taş oynamıyor. Piyonlar oynamıyor. Geriye kalan iki piyonun da hamlesi bitince oyun bitecek. Bu yüzden Alekhine bunu fark ediyor. H dört oynuyor. H dört oynuyor. Siyahlar H beş ile son piyon hamlesini de tüketti. Sadece geriye aslında G piyonu kaldı. Alekhine adeta bu sanat eserini taçlandırırcasına şah H iki oynuyor nazik bir şekilde. Siyahlar son piyon hamlesinin önünde G altı ile oynayınca beyazlar da nazikçe G üç oynuyor ve Zugzwang diyor arkadaşlar. Siyahlar Zugzwang'ta kaldı. Zugzwang neydi? Yapılacak her hamlenin kötü olma durumu. At oynarsa vezir gider. Vezir oynarsa B beşten sonra kale gider. At oynarsa at gider. Kale oynarsa kale gider. Öteki kale oynarsa at gider. Piyonlar oynayamıyor. Şah oynarsa B beşten sonra yine C yedi gider. Gider de gider. Bu oyunda burada biter arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Alekhine'in üçlemesi Eğer oyunlarınızda önemli bir dikey var ise, o dikeyde kale çiftlemesi yaptıktan sonrası da gelmiyorsa, gelmiyorsa üçlemeyi tercih edebilirsiniz. Literatürde Alekhine'in silahı olarak da geçer. Alekhine üçlemesi olarak da geçer. Arkadaşlar güzel bir örnek. Alekhine'den gelen bir örnek ile bunu öğrenmiş olduk. Başka bir derste görüşmek üzere. Hoşça kalın. Mutlu kalın arkadaşlar.